Mesajları biraz önce izleyicilerimizle paylaştık. Nasıl bir tondu?
Şimdi e, Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün ve Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'ın yumuşattığı ortam tekrar gerildi. Başbakan daha Tunus'ta yaptığı açıklamayla başladı. En son gece yarısı söylediklerinde de bu var. Gazeteci arkadaşlara söylediklerinde de bu var. Yani e, bunu bir tamamen bir provokasyon olarak görüyor. Kendilerinin hata, kendisinin değil de bir takım devlet görevlilerinin hata yapmış olabileceğini söylüyor. Onun da araştırıldığını söylüyor ki bugünün e, şu an hiçbir şey sunma iddiasında değil. E, kışladan vesaireden vazgeçmeyeceğini söylüyor. E, böylece olay tekrar kilitlenmiş durumda. İnsanlara çekilin, bitirin diyor ama insanların bitirmesi için herhangi bir şey onlara sunmuyor. Sunmanın işaretini de vermiyor. Böyle bir noktada olay kilitlenmiş durumda. Tabii e, bu böyle olunca kendisini şikayet ettiği, yani bu olaydan sorumlu tuttuğu faiz lobisi vesaire gibi yapılar herhalde bundan çok memnundur. E, dün hatırlıyorsunuz Başbakanın Tunus konuşmalarının ardından itibaren yaşandı ekonomide bir takım hareketler.
Evet.
E, normalde gösteriler, direniş normal şekliyle sürüyordu. Herhangi bir hareket olmadı. Ne zaman Başbakan konuşup da geri adım atmayacaklarını, tam tersine e, üstüne üstüne gideceklerini söylese bir şeyler oynuyor ve şikayet ettiği, suçladığı çevrelerin işine yarayan bir durum oluyor. Buradan bir çıkış şu aşamada gözükmüyor ama ben bunu sürdürülebilir bir e, kriz olduğunu, bu haliyle sürdürülebilir bir kriz olduğunu düşünmüyorum. Herhalde başka yolları ayrıca arıyorlardır ama e, Başbakanın kendisinde her şey düğümlendiği için, tek bir insanda düğümlendiği için bu nasıl olacak? Onun e, herhangi bir şekilde özür dilemesini ya da ben kışladan vazgeçtim, geçebilirim demesi biraz zor gözüküyor. Açıkçası kestirilmesi zor bir durum.
Şimdi de Taksim Platformu'nun açıklaması var. Son Başbakan'ın açıklamasından sonra bugün yaptığı bir basın açıklaması var. Orada ne gördünüz? Biraz önce izleyicilerimize aktardık.
E orada daha çok e, direnişe gölge düşürebilecek, gölge düşüren ve gölge düşürebilecek hareketlerden insanların kaçırıl, kaçınılması yolunda, kaçınılması yolunda bir çağrı o.
Bir diyalog çağrısı da var sanki.
Yani şimdi tamamen e, organize olmayan, örgütsüz bir hareket söz konusu e, ve birbirinden farklı çevreler, farklı gruplar, farklı taleplerle e, oraya giden insanlar var. Farklı kaygılarla, beklentilerle e, bir de örgütsüz bir hareket. E, zaten gücü de buradan geliyor hareketin. E, bu hareketin içerisinde bir takım insanlar e, harekete zarar verecek e, davranışlarda bulunabiliyorlar, bulundular da. E, zaten biliyoruz hükümet ve hükümete yakın çevreler de bunları büyüterek hareketin tümünü, direnişin tümünü karalamaya çalışıyorlar. Ona yönelik bir şey yoksa e, orada çok açık var. E, diyalog ve müzakere beklentisi var. Hükümet e, Bülent Arınç'ın zamanında diyalog ve müzakereye açık olduğunu söyledi ama Başbakanla beraber tekrar bunun kapanmış olduğunu, en azından öyle bir izlenim edindik. E, Başbakan bu hafta sonu bir ara o söyleniyordu.
Eylemcilerin temsilcileriyle görüşebilir deniyordu. Belki öyle bir şey olur ama e, açıkçası dün geceki konuşmasından e, bunun işareti pek alınmıyor. Ama bir şekilde hükümet bunu çözmek zorunda. Yani şimdi bugün gazetelere baktığımız zaman bazı yazarlar artık mesaj verildi, göstericiler çekilsin diye çağrı yapıyorlar. Ama burada olayı başlatanın devlet olduğunu kabul etmek lazım. Yani gece yarısı o çadırları basıp yakıp insanları gazlayanlar, edenler hakkında Bülent Arınç bunun yanlış olduğunu kabul etti ama Başbakan hala o noktada değil. E, bunu kabul edip bunun sorumlularının cezalandırılması, istifa ise istifa hatta görevden alma, ama en önemlisi de buradaki taleplerin tartışılmasının e, söylenmesi lazım ama bunların hiçbirisi yok. Yani şimdi böyle bir aşamada insanlara yeter artık demek yani çok e, saf bir çağrı. Yani e, tamam olay olmasın çok güzel ama insanlara niye yeter artık diye sorarlarsa verilecek cevap yok. Çünkü hükümet şu ana kadar bu insanlara, oraya giden insanlara, bunca zaman e, eylem yapan insanlara, direnen insanlara şu anda Bülent Arınç döneminde bir şeyler verir gibi oldu ama Başbakanla beraber herhangi bir şey önermiş olduğu gözükmüyor.
Şimdi biber gazı ile ilgili, polisin e, abartılı müdahalesiyle ilgili Başbakan Erdoğan'ın gazetecilerle sohbetinde ifade ettiği e, bazı sözler var. Onları da paylaşalım. Biber gazı olayındaki aşırılıkları eleştirdik. Ama dünyada biber gazının yasak olduğu hiçbir gelişmiş ülke yoktur. Bakın sadece biber gazı kullanmayı Amerika'da Wall Street olaylarında on yedi kişi öldü. Bırakın sadece biber gazını kullanmayı diyor. Aynı şey İngiltere, Almanya ve Fransa'da oldu. Biber gazını fevkalade bir hal olmadıktan sonra asla kullanmayacaksınız. Su kullanın, bu tür dağıtma işlemleri yapın diye söyledik. Buna daha sonra büyük ölçüde uydular deniyor.
Şimdi açıkçası e, ben şunu düşünüyorum.
Şimdi
Daha önce Türkiye'de yapılan birçok eylemi, değişik eylemleri, öğrenci eylemi olsun, işçi eylemi olsun ya da siyasi eylemi polis tazikli su ve biber gazıyla kolaylıkla dağıttı. Buradaki olayda da elli altmış kişinin, belki beş yüz kişinin ilk çadır olaylarında bunların da açıkçası kaba tabirle kolay lokma olduğunu düşündüler ve böyle girdiler. Burada e, çok sert bir e, kayaya çarptılar. Şimdi e, buradan Bülent Arınç'ın çizgisini izleyip yanlıştı, yapmamamız gerekirdi, sorumlular de, denmek yerine e, biber gazını meşrulaştırmaya çalışıyorlar. Burada büyük bir hata yaptılar ve ben bu hatanın sorumlularının bir, bir iki polis şefi falan olduğunu sanmıyorum. Hiç kimse bu kadar şeyi e, kendi başına göze alamaz. Dolayısıyla hükümet öncelikle bu hatasını e, ciddi bir şekilde kabul edip öz eleştirisini vermesi lazım ve özür dilemesi gerekiyor başlatma noktasında. Ondan sonraki gelişmelerin ışığında vandalizm falan dedikleri noktalarda haklı olduğu yerler olabilir ama mesela hala ortada eli sopalı insanlar var.
Hala bunun hesabı verilmedi.
En son bugün Hürriyet gazetesinde Antalya'da da eli sopalı kişilerin görüldüğü haberini okudum.
Başka yerlerde de e, Antalya'da, Adana'da da olduğu söyleniyor ama İzmir'deki çok net bir şekilde ilk başladı ve hala bu yok. E, polislerin kasklarındaki numaraları, kazımaları meselesi var.
Bantlıyorlar ya da kazıyorlar.
Evet, e, bütün bunlar, bütün bunlar ortada duruyor ve bunlarla ilgili henüz herhangi bir şey söylenmiyor.
Evet.
Şimdi işin kolayı göstericileri suçlamak dünyanın en kolay işi ama anayasal bir hakkını kullanan insanlara karşı yapılan bu, gösterilen bu şiddet, bu hiddet ve bu şiddet bir tepki doğurdu. Bunları yüzleşmek varsa, bu sorunu çözmek istiyorsa devlet öncelikle kendi hatalarını çok ciddi bir şekilde gözden geçirmeli ve işi ciddiye aldığını kanıtlayacak bir takım adımlar atması gerekiyor. Şu ana kadar bu konuda Bülent Arınç'la beraber insanlar biraz umutlanmıştı ama Başbakan'la beraber tekrar benim gördüğüm kadarıyla bu beklentiler biraz geride kaldı.
Bir de dış uzantılar vurgusu var Başbakan Erdoğan'ın. Hatta iki üç ay öncesinden benzer haberleri alıyorduk. Yani kaos olabilir ihbarlarını, istihbaratını alıyorduk. Ama çevre ve yeşil bahane edilerek bu adımın atılacağını düşünmüyorduk deniyor. Şimdi e, buradan çıkarılması gereken ders
Şimdi o büyük istihbaratı, o büyük istihbaratı alan onun detayını da alır.
var mı acaba?
Yani şimdi bakın, o olayın nasıl başladığını hepimiz biliyoruz. Her ne kadar sizler göstermediyseniz de halk biliyor. Televizyonlar göstermedi ama bunun nasıl olduğunu herkes biliyor. Orada insanlar çadır kurdular. Bu çadırları insanlar zorla söktü polisler ve zabıtalar yaktılar ve insanlara her türlü şiddeti uyguladılar. Şimdi burada bu insanların bu hareketini uluslararası güçlerin komplosuyla, yani şimdi onlar oraya gitti, nasıl olsa bunlar gelir bizi perişan ederler, biz de arkasından tüm Türkiye'yi ayağa kaldırırız. Böyle bir şey yok. Bunlar e, en basit e, filmlerde bile, ucuz filmlerde bile böyle senaryolar yok. Eğer böyle bir istihbaratı varsa gerçekten, ki sanmıyorum ama diyelim ki vardır, böyle bir istihbaratı varsa o zaman ona göre tedbirli davransın. Yani şimdi e, hem kışkırtıp, olayı kışkırtıp insanları elli kişiyi beş yüz, beş yüzü elli bine dönüştüren hareketler yapıp ondan sonra dış güçleri suçlamak. Hele bazı iddialar var ki Zello sistemiyle haberleşen, Amerika'dan, Houston'dan haberleşen insanlar falan gibi çok uçuk, yani iş uzaylılara kadar varabilir.
Zello uygulamasını da öğrendik.
Yani bunların hiçbir karşılığı yok. Bu bir toplumsal bir hareket. Bu toplumsal hareketin insanların tepkileri belli. Dün T yirmi dört sitesinde Nilüfer Göle'nin yazdığı analizi okusunlar. Orada onu görsünler. Yani böyle ucuz ulusalcılık, faşistlik, şuculuk, darbecilik falan gibi şeyler yerine bu insanların gerçekten ne istediğini araştırıp, soruşturup, kendileriyle konuşup ona göre hareket etsinler. Yoksa bu insanları dış güçlere falan yamamak geçmişte e, İslami hareketi dış güçlere yamamakla aynı şey. Geçmişte yirmi sekiz Şubat sürecinde İslami hareketi dış güçlerin oyu, oyunu diyenler kaybetti.
İran.
Ve neler olduğunu görüyoruz. Şimdi eğer aynı üslubu benimserlerse buradan hiçbir şey kazanma imkanları yok. Bu olayı anlamaları lazım. Bu insanları anlamaları lazım. Bu insanlar hakkında art niyetli yaklaşmamaları lazım. Bugün mesela Yeni Şafak'ta Murat Menteş'in çok güzel bir yazısı var. O yazıyı herkesin okuması lazım. Okusunlar ve orada bu insanların gerçekten kendilerine saygı duyulması talebi, özel hayatlarına saygı duyulması, kendi tercihlerine saygı duyulması talebi etrafında bir araya geldikleri gerçeğiyle yüzleşmeleri gerekiyor.
Peki dışarıdan gelen değerlendirmeler için siz ne diyorsunuz? İşte demokrasi tartışması, Türkiye'nin demokrasisi birinci sınıf, ikinci sınıf. Şimdi Türkiye'nin demokrasiyle ilgili bir e, tartışma söz konusu.
Şimdi evet, burada çok ciddi bir şey var. Adalet ve Kalkınma Partisi bundan on küsür yıl önce iktidara geldiği zaman Batı'da büyük bir endişe olmuştu. Özellikle Batı'da kim bunlar, ne yapacaklar, şeriatçılar mı vesaire. Ve çok ciddi bir şekilde on yıl boyunca özellikle Avrupa Birliği süreciyle beraber A K P kendine bir imaj inşa etti ve çok da başarılı oldu. Yakın bir zamana kadar aslında A K P'nin istikrarı istediği, çalışılabilir bir parti olduğu ve dünyadaki demokratik sistemle bir sorunu olmayan bir parti olduğu konusunda çok güçlü bir imaj oluştu. Ama bu imajın son günlerde, son dönemde ve özellikle bu son olayla beraber hızla yıprandığını görüyoruz. Bu sonuçta Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ondan fazla yıldır ya, e, yarattığı imaja, emeklerine yazık. Yani şimdi tekrardan iş başa döndü. Yani ilk başladığı durumda hatta daha da şekillenerek, yani Batı medyasında yakından takip eden birisi olarak söyleyeyim, bu kadar sert, bu kadar eleştirel bir Adalet ve Kalkınma Partisi ve özellikle Recep Tayyip Erdoğan kavırıcı, yani ele alınışı görmedim. Şu ana kadar olumluyu bırakın, empatik bile, hani anlamaya çalışan herhangi bir yazı görmedim. Yani çok o kadar sert yazılar çıkıyor ki bütün bunların hepsini tabii e, hükümet yanlıları şey diye düşünüyor. Bu bir komplo. İşte bunları da bir kanıt olarak görmek istiyorlar. Yani Washington Post'un yazısı, New York Times'in yazısı vesairenin vesaire. Ama burada çok önemli bir sorun var. Buradaki sorun şu. Bu yapan insanların, eleştiren insanların büyük bir çoğunluğu yakın zamana kadar Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarına pozitif bakıyordu. Çok basit bir örnek. Daron Acemoğlu dünya çapında bir Türkiye'li ekonomisttir.
Ekonomist.
M I T'de, Amerika'da, Boston'da ve Daron Acemoğlu'nun hatta en son hatırlayacaksınız onun bir askerlik sorunu vardı. Doğrudan e, Dışişleri Bakanı devreye girerek yardımcı oldular ve kendisinin dış e, büyükelçi olarak atanması bile söz konusuydu. Yani doğrudan kabul etmedi vesaire.
Evet.
Daron Acemoğlu yazdı dün New York Times'ta.
Ve çok sert bir şekilde, tabii sizi de eleştirerek penguenleriniz yüzünüzden çok sert bir şekilde ama çok açık ve net bir şekilde Daron Acem. Şimdi kalkıp düne kadar çok aralarının çok iyi olduğu, yani gerçekten kendilerini anlayan, kendilerine kredi açmış olan uluslararası çapta, dünya çapında bir ekonomiste şimdi şey mi diyecekler? Bu zaten e, şu lobinin adamı, bu lobinin adamı değil. İnsanların beklentilerini, insanların verdiği kredileri boşa çıkartan hareketler olduğunu düşünüyorlar. Ve eleştirilerin büyük bir kısmı buradan geliyor.
Evet, şu bilgileri de hemen paylaşalım. Başbakan Erdoğan ayağının tozuyla geldi İstanbul'da AK Parti Merkez Karar Yönetim Kurulu'nu topluyor. Gezi Parkı protestoları öncelikli gündem maddesi olacaktır diye düşünüyoruz. Biraz önce dış basın tepkisinden söz etmiştik. E, tutumla ilgili yorumlardan söz ettik. Fransız Le Monde gazetesi de e, Başbakanın karşılaşıyla, karşılanışıyla ilgili haberi manşetten verdi. Başbakan kahraman gibi karşılandı. Diğer e, basın organları nasıl gördü? Bir görelim izninizle, sonra devam edelim.
Başbakan Erdoğan'ın Türkiye'ye dönüşünde vereceği mesajları sadece Türk basını değil, gezi eylemlerini yakından izleyen dünya basını da merak ediyordu. Erdoğan'ın Atatürk Havalimanı'nda yaptığı konuşma dış basında da manşetlerde yer buldu. Fransız Le Monde gazetesi Erdoğan kahraman gibi karşılandı başlığıyla duyurdu haberi. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'ye dönüşünde güç gösterisi yaptı. Türkiye'nin güçlü adamı binlerce partilinin önünde günler
Protesto eden kesimlerle karşı karşıya gelme ihtimali iktidar partisi tarafından bir şekilde sıcak tutuluyor. Şöyle ya da böyle, izin verilmiyor şu anda ama bir şekilde de ama tutuluyor. Bu çok riskli bir durum. Ee, bunun kazananı olmaz. Hep birlikte kaybederiz böyle bir şeyde ama en büyük kaybeden de iktidar partisi olur, o kesin. Çünkü e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Türkiye'deki en büyük avantajı, oylarını sürekli arttırmasının en büyük neden istikrarı sağlamış olması. Siyasi istikrarı ve istikrarı ve ekonomik istikrarı iç içe. Böyle bir halde toplumun kendisine, farklı parçalarının şu ya da bu nedenle birbirine girmesi halinde ne olacaktır? Burası tamamen dipsiz bir şekilde istikrarsız bir ülke olacaktır. E, bu ülkede kazansanız bile, böyle bir kavgayı kazansanız bile geriye kalacak olan ülke kaybetmeye mahkum olan bir ülke olacaktır. Onun için böyle bir yola gireceklerini sanmıyorum. Ama bunun dillendirilmesi bile çok tehlikeli. Çünkü bu durumdan vazife çıkartan insanlar olabilir ki bir takım haberler bu konuda geliyor. Doğru ya da yanlış. Bunları tam bilemiyoruz ama bu konuda çok daha dikkatli olunması gerekiyor. Bunun yani göstericileri yasa dışı bulabilir, yanlış bulabilir vesaire ama bunun bunun hesabını diğer sivil güçlere havale ederse hesabının sorulmasını, o zaman iş çığırından çıkar. Böyle bir şey yapacaklarını sanmıyorum ama dillendirilmesinin bile, o atılan sloganlar mesela dün gece atılan sloganlar, yol ver falan, yani bu e, çok e, lümpen sloganlar zaten. Tabii şeyde de lümpen sloganlar atılıyor. Gösterilerde de, direniş sırasında da lümpen sloganlar atılıyor. Ama her iki hareketin lümpenlerinin öne çıkması durumunda e, normal hayatı, olayı normal, yani protestosunu ve desteğini normal yaşayan insanlara söz hakkı kalmaz.
Kalmadı. Evet, şimdi <clears throat> bugün Cüneyt Özdemir de şöyle yazmış. Aslında biraz önce siz de söz ettiniz Daron Acemoğlu'nun değerlendirmesinden ve yorumundan yola çıkarak. Cüneyt Özdemir yazısında bugüne kadar bu iktidarın neleri iyi yaptığını ve neleri başardığını sıralıyor. Bu gençleri demokrasi içinde yaşayabilecekleri fikrine siz inandırdınız. Vesayet yok dediniz. Sonra da günün birinde asker gitti biz geldik dediniz. Demokrasi vaat edilmişken sivil vesayete razı olmayı bu gençler içine sindiremedi. Bugün sinirlenince Türkiye çok güzel oluyorsa emin olun bu biraz da sizin eseriniz. Şimdi e, Türkiye demokrasisi adına bundan sonra ne görmeliyiz ki biz evet bunu da aşabildik diyelim. Biraz önce belki bir diyalogla bu kilit çözülebilir dediniz ama öte yandan kimi kitlelerce, kimi kesimlerce tepki gösteren son dönemde bazı şeylerin üst üste geldiği ifade ediliyor. Ee, alkol düzenlemesi, e, üçüncü köprünün adının Yavuz Selim olması.
Neyin mesela? Bir kere çoğunlukçu, çoğunlukçu bir çoğunlukçu demokrasi fikrinden çoğulcu demokrasi fikrine geçmesi gerekiyor siyasi iktidarın.
Dolayısıyla evet bir de çoğunluk ve azınlık meselesi var demokraside tartışılan.
Yani bizim yüzde ellimiz var. İtirazı olana gelin sandıkta şey yapın. Her türlü itiraza sandık olamaz ki. Yani şimdi alkol düzenlemesine sandık, Gezi Parkı'na sandık, şuna sandık, buna sandık. Yani üç çocuk olması dayatmalarından tutun da kürtajla ilgili tartışmalara kadar bir yığın konuda özel hayatı, yaşam tarzını ilgilendiren konularda rahatsız olan insanlar var ve bunların hepsi sandıkla açıklanacak şeyler değil. Siyaset, demokrasi sadece sandık değil. Bunu bir kere e, çok net bir şekilde görmek lazım. İkincisi e, şu var. Mesela referandum hatırlayalım. on iki Eylül referandumunu. Orada Adalet ve Kalkınma Partisi'ne kendisiyle ilişkisi olmayan çok sayıda insan da destek verdi. Hatta yetmez ama evet diyen solcular, liberaller vardı, başkaları vardı, başka dini cemaatler falan var. Şimdi bu insanların önemli bir kısmı son süreçte ya karşısında ya da mesafeli duruyor. Mesela benim bildiğim yetmez ama evet diyen solcuların ezici bir çoğunluğu şu anda direnişte yer alıyor. Çok aktif bir şekilde direnişte yer alıyor. Yakın bir zamana kadar hükümeti olumlamış Cüneyt Özdemir gibi olumlamış insanlar şimdi eleştiriyor. Onunki çok ürkek bir eleştiri ama çok daha net bir şekilde çok sert. Mesela Hasan Cemal'in, Cengiz Çandar'ın yazdıkları ortada.
Evet.
Şimdi buradaki soru da, yani burada soru şu, e, hani çok şey olacak ama ters yola giren Şoförün e, radyoyu duyduğu zaman hani bir ters yola giren birisi var anonsunu duyunca ne biri binlercesi diyor. Yani şimdi burada kendi yaptıkları tamamen doğru ama eleştiren insanların hepsi ya dış güçlerin oyununa geliyor ya da zaten kendileri zaten komplocu vesaire. Ama burada şunu sorması lazım. Bu insanların büyük bir kısmı ciddi bir şekilde size kredi vermişti, sizi desteklemişti. Hatta sizin için kendi kariyerlerini riske atan, imajlarını riske atan çok sayıda insan var. Adı yandaşa çıkmış, şu olmuş, bu olmuş. Bu insanlara en azından bir sorsalar. Yani bu insanlara en azından bir sorsalar ya bir dakika biz neyi yanlış yapıyoruz diye. Ama buradaki sorun şu, e, böyle bir e, yanlış eleştiriyi dinleme gibi bir eğilim yok. Ya da bunu taşıması söz konusu olan ki Murat Menteş'in yazısında bugün o çok ciddi bir şekilde, güzel bir şekilde var. Bunu aktaracak olan kişiler arada görevlerini de yapmıyorlar. Korkuyorlar belki, çekiniyorlar belki. Ama yani şunu söylemeleri lazım. Yani işte bu insanlar düne kadar beraber olduğumuz, faydalandığımız, bize yardımcı olmuş insanlar niye bize sırtını dönüyor? Niye bize çok sert eleştiriler yöneltiyor? Yani kendileri hep aynı, o insanlar değişti gibi bir mantığın dışında bunu araştırmaları lazım. Mesela şöyle şeyler okudum ben. İşte kimin ne eleştiri yaptığını biliyoruz, neden yaptıklarını biliyoruz. Bunların hepsini e, sanmasınlar ki bilmem ne maskeleri düştü diye yazı yazıyorlar. Bu olmaz. Demokraside böyle bir şey olmaz. Tehditvari yazılar. Sonradan biraz toparlamacalar var. Tabii iyi niyetli eleştiriler var. Böyle bir şey yok. Eleştiriyi siz iyi niyetli, kötü niyetli diye ayrıştıramazsınız. Mesela barış sürecine kayıtsız şartsız destek veren çok sayıda isim. Bu, bunu yaparak da hatta kendi çevrelerinde e, bir yığın hakarete, saldırıya maruz kalmış olan pek çok isim bugün çok ciddi bir şekilde bu süreçte, bu yeni süreçte hükümeti eleştiriyor. Şimdi orada doğru, burada yanlış. Orada yerli güçlerin insanı, burada dış güçlerin insanı. Böyle olmaz. Bunu e, kendilerine e, sormaları lazım. Burada hatalarını, tek bir hata değil, bir dizi hata ve yapmaya devam ediyorlar. Bu hatalardan vazgeçmeleri gerekiyor. İnsanları ciddiye almaları gerekiyor. Yaptıkları yanlışları kabul etmeleri, sorumluları cezalandırmaları gerekiyor. İnsanların taleplerini en azından tartışabileceklerini söylemeleri gerekiyor. Ama bunun yerine biz karar aldık. Bu olacak. Kesinlikle kimse bizi döndüremez. İşte şunlar şöyle şöyle vandallıklar yapıyor vesaireden ibaret bir söylemle hiçbir şey olmayacak.
Peki muhalefetin e, pozisyonunu nasıl değerlendiriyorsunuz tüm bu olup biterlerken?
Hangi muhalefet?
M H P ve C H P, B D P.
M H P zaten hükümetten yana destek verdi. B D P biraz tereddüt etti ama şimdi direnişe destek veriyor. C H P de direnişle bir şekilde direnişin peşine Takılmış bir şekilde oradan alabileceğini almaya çalışıyor ama e, hiçbirisinin e, bu olayın belirleyicisi olmadığı çok açık. Hepsini aşmış bir olay ve bu zaten Türkiye'de ciddi bir muhalefet olsaydı, güçlü bir muhalefet olsaydı bu tür tartışmalar başka yerlerde olurdu. Bunu e, doğuran en önemli neden muhalefetin bu kadar güçsüz olması ve siyasi iktidarın da parlamentodaki muhalefeti çok ciddi bir şekilde e, kötürümleştirmesi. Yani öyle bir şey oldu. Sonuçta yani şimdi hatırlayın, sürekli olarak C H P'ye ve diğer partilere yönelik üslubu hatırlayın. Şimdi bu üslubun bin katını sokaktaki insanlara yaptığınız zaman hiçbir işinize yaramıyor. Çünkü insanlar korku duvarını aşmış durumda.
Ruşen Çakır, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız ve sorularımızı yanıtladığınız için sağ olun.
Ben teşekkür ederim.